Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli arkadaşlar, Fetava Muasıra'nın otuz üçüncü dersindeyiz ve yüz kırkıncı sorusunu okuyoruz. Bu dersimiz gayri İslami ülkelerde Müslümanların faiz yemesi caiz midir, değil midir? Ee, onunla ilgili olacak. Malumunuz olduğu üzere bu hususta İmam Ebu Hanife ile İmam Muhammed'e bir görüş nispet edilmektedir. Hatta bu görüş şimdi birazdan şeyhin de izah edeceği üzere, cevap vereceği üzere farklı şekilde anlaşılmaktadır ve e, suistimal edilmektedir. Yani İmam Ebu Hanife'nin e, amacı farklıdır. Yalnız e, insanların, günümüzdeki insanların anladığı mana farklıdır. Şeyh ondan bahsedecek. Diyor ki: Hel yecuzu riba fil biladil ecnebiyyeti gayril İslamiyeti? Gayri İslami ülkelerde faiz almak caiz midir? Neden dolayı bize faiz veriyorlar? Alel vedai'il maliyeti fil bunuki. Onların bankalarına yatırdığımız mevzuatlardan dolayı, yani onların bankalarına yatırmış olduğumuz paralardan dolayı onlar da bize e, faiz veriyorlar. Bu durum caiz midir? Cevap olarak Şeyh Vehbe Zuhayli diyor ki: İnneni fi gayetil istigrabi vel istihcani min fetava ba'di ulemâ'il asri bi ibahati ahzir riba evil fevaidil benkiyyeti fi biladin gayri İslamiyetin. Diyor ki ben e, fi gayetil istigrab, yani aşırı şekilde e, garip karşılıyorum. Vel istihcan, hiç de hoş görmüyorum. Bazı muasır alimlerin gayri İslami ülkelerde e, bulunan bankalara para yatırıp onların faizlerini almalarını, mübah kılmalarını çok garip karşılıyorum. Tusemma fi istilahi fukahaina bidaril harbi. E, peki e, burada gayri İslami ülke ne demektir? Onu da izah ediyor. Diyor ki e, yani fakihlerimizin e, ıstılahına göre, yani fıkıh kaynaklarımızda geçen e, ifade ile darulharb olarak isimlendirilen e, yerlerde bulunan bankalara e, yatırılan paraların faizlerini almayı caiz gören e, muasırların, bazı muasırların görüşlerini çok garip karşılıyorum. Darulharb ne demek? Ve hiye kullu beledin la yetbe'u daral İslami. İslam ülkesine tabi olmayan, boyun eğmeyen bütün belde. Ve leyse beyne devletil İslami ve beyne ehli zâlikel beledi ahdun. Ve bir de İslam ülkesiyle bu ülke, bu belde arasında bir anlaşma da yoktur.
Ve la yu'addûne zimmiyyîne tâbi'îne lidâril İslam. Bu kimseler de e, İslam ülkesine tabi, bağlı zimmi de değiller. Ve la yu'addûne, onlara bağlı zimmi de değiller. Demek ki darulharb ne demek? İslam ülkesine bağlı değil. İslam ülkesiyle kendisi arasında bir anlaşma, bir sözleşme yok. Ve bir de bunlar İslam ülkelerine bağlı, onlara cizye veren zimmiler de değil. Bu Darul Harb'in anlamı. Peki bunu söyleyenler görüşlerini kime dayandırıyorlar? وَذَٰلِكَ أَخْذًا بِرَأْيِ الْإِمَامِ أَبِي حَنِيفَةَ وَصَاحِبِهِ Muhammed İbnül Hasan. İmam Ebu Hanife'nin görüşüne dayandırıyorlar ve bir de onun sahip, öğrenci anlamında onun öğrencisi İmam Muhammed'in görüşüne dayandırıyorlar. Hilafen li ra'yi Ebi Yusuf ve bakiyeti eimmetil mezahibil İslamiye. Ve bir de İmam Ebu Hanife'nin bir diğer öğrencisi olan Ebu Yusuf böyle düşünmüyor. Ve bir de dört geriye kalan dört mezhebin tamamı da, özür dilerim, geriye kalan mezheplerin tamamı da bu şekilde düşünmüyor. Yani onların aksine İmam Ebu Hanife ile İmam Muhammed'in verdiği fetvaya dayanıyorlar. İhticacen, e, İmam Ebu Hanife'nin dayanağı da şudur. E, İhticacen bi enne mâlel harbiyyi mubahun. Savaş halinde bulunduğumuz kişilerin malları helaldir, mübahtır. Yecuzu ahzuhu bi ridahu min gayri hıyanetin ve la gadrin. Diyor ki e, yani onların malı bize mübah olduğundan dolayı, dolayısıyla şimdi onların rızasıyla onların malını almamız da bir hayli caiz olacaktır. Yani min gayri hıyanetin ve la gadrin. Yani onları aldatmaksızın, gadir ile hıyanet onları kandırmaksızın, onları aldatmaksızın bizzat onların kendi rızalarıyla onların parasını almak bir hayli caizdir. Ve la bisebebin memnu'in İslamiyen hatta riba vel kimar vel rihan. İşte İmam Ebu Hanife'nin görüşüne dayanarak diyorlar ki hatta onlardan riba yemek de caizdir. Ya da bu İmam Ebu Hanife'nin kendi görüşü de olabilir. Yani velev bisebebin memnu'in İslamiyen, İslami açıdan yasak olan, memnu olan yollar ile dahi olsa. Hatta riba, riba vel kimar, kumar vel rihan, bir de bahis ve iddia tarzı şeyler. İzâ vethika ennehu yaglibu, tabi kumar ile bahiste eğer adam kazanacağına, kazanacağı hususunda kendisine güveniyorsa. Ve sebebu hâzel ihticâni enne mâ karrarahu Ebu Hanife rahimehullah la yantabiku alâ vad'inel hâdiri limâ ya'ti. Diyor ki bu uygun bulunmama, hani dedi ya fi gayetil istihcan, ben bu işi uygun görmüyorum.
Yani Ebu Hanife'nin Ebu Hanife'nin vermiş olduğu o fetva günümüze uyumlu değildir. La yantabiku ala vad'inel hadir. Günümüz şartlarına uygun değildir. Şu zikredeceğimiz birkaç sebepten dolayı. Bir, enne aglebe biladil alemil an ma ada İsrail leyset dar harbin. Diyor ki ilk başta İsrail hariç hiçbir ülke, dünyadaki hiçbir ülke darulharb değildir. Bilakis bel dare muahadetin ev ahdin. Bilakis kendisiyle bizim aramızda anlaşmanın olduğu ülkelerdir. Yani İslam ülkeleriyle kendileri arasında bir anlaşma vardır. Hangi sebepten dolayı? Bisebebi indimami cemi'i duvelil islamiyetil baligatil an hamse hamsen ve hamsine devleten, yani yaklaşık olarak e, elli beş İslam ülkesi. Bunlar nereye bağlıdır? İlâ munazzametil umemil muttahideti, Avrupa Birliği örgütüne bağlıdır. Yani bu örgüte bağlı olma da bizler ile onlar arasında bizler ile onlar arasında bir muahadenin, bir anlaşmanın olduğu anlamına geliyor ve dolayısıyla bunları darulharb olarak görmek de uygun değildir. Elleti yanussu mithakuha, diyor ki bu e, Munazzametul Umemil Muttahide, Avrupa Birliği örgütünün e, tüzüğünde yanusu değiniyor, mithakuha onun tüzüğü de, değiniyor. Neye değiniyor? Ala darureti ihtirami silmi, barış vel emni, emniyet eddevliyine fi cemi'i el bilad. Bütün ülkeler içerisinde barış ve emniyete ihtiram etmek, onu gözetmenin zaruri olduğuna değiniyor. Ve yekunu dâhilûne lidiyaril harbi müste'menîne muahedîne feyecibu aleyhim ihtiramul enfusi vel emvâli sevâun kâne hunâke gadran ve hıyâneten ev lem yekun. Diyor ki aynı şekilde ve yekunu eddâhilûne lidiyaril harbi, Müslümanlar darulharb diye söylediğimiz yere müste'menine, işte onlardan vize alarak, onlardan eman alarak girmişse, muahedine, onlarla bizim aramızda bulunan anlaşmaya binaen girmişse, feyecibu aleyhim, o kimselere gerekir ihtiramul enfusi vel emvali, mallara karşı ve canlara karşı hürmetsizlik etmeme, onlara zarar vermeme, onları onlara hürmet etme. Yani tabi buradaki hürmetten kasıt onların haklarını gözetme, yani onların canlarına zarar vermeme ve onların haklarını gözetme e, üzerine, yani onların haklarını gözetmeleri gerekir. Sevaun kana hunake gadran ve hıyaneten ev lem yekun. İster burada Bir ihanet yolu ile onların malına el koyma olsun, istersen normal bu yukarıda zikrettiğimiz işte tarafların rızasıyla alınmış olsa, ala kulli hal bunu bu şekilde görmek uygun değildir. Ma yuriduhu. Şimdi Ebu Hanife'nin kastı nedir? Bir de onu anlamak lazım. Yani Ebu Hanife'nin bu görüşü madem suistimal ediliyor, öyleyse buradaki kasıt murat nedir? Diyor ki ma yuriduhu Ebu Hanife huve ahzu malil harbiyyine li id'afihim. Ebu Hanife'nin fetva vererek kastettiği husus harbileri, savaş halinde bulunduğumuz kişileri zayıflatma kastıylandır. لِأَنَّ اَمْوَالَهُمْ ف۪ي نَظَرِنَا مُبَاحَةٌ. Çünkü onların malları bize mübahtır eğer harbi olsalar. وَهَذَا عَكْسُ مَا يَفْعَلُهُ مُودِعُ الْاَمْوَالِ الْاِسْلَامِيَّةِ ف۪ي بِلَادٍ غَيْرِ اِسْلَامِيَّةٍ. Diyor ki günümüzde, yani bu durum, hani dedi Ebu Hanife'nin amacı onları zayıf düşürmedir. Ama günümüzde kendi mallarını, kendi paralarını bu gayri İslami ülkelerdeki bankalara bırakan mudi'u mallarını, paralarını, emval burada para anlamında, paralarını onların mevzuat hesaplarına yatıranlar, haythu innehum yetekavvevne bihâzihil emvali. Bizler onlardan faiz alıyoruz ama onlar bizim yatırdığımız paralar ile güç, güç, güçlenip kuvvetlenmektedirler. Yetekavvevne bihâzihil emvali. Bunlar ile güçlenmektedirler. Ve yu'tûne in u'tu. Ve onlara verildiğinde onlar da kazandıklarını bir miktar bize veriyorlar. Yani yaşadığımız ülkedeki faiz sistemi de budur zaten. Ve hâzâ gayru vâki'in eydan. Kaldı ki bu dahi meydana gelmemektedir. Yani şeyh diyor ki e, Müslümanlar e, şu an onlardan faiz almadan dahi paralarını maalesef onların hesaplarına yatırıyorlar. Hatta bir dönem aktarılıyor ki bir dönem e, Müslümanlar paralarını onların hesaplarına yatırıyordu. Kendi paralarını koruyup muhafaza etmek için üstüne onlara para veriyordu. Burada şeyhin bahsettiği meseledir. Mesele de diyor ki وَهَذَا غَيْرُ وَاقِعٍ اَيْدًا. Hatta e, yani Türkiye'deki gibi değil. Yani mesela Türkiye'de faizli bankalara para yatırılıyor. Onlar e, bunun karşılığında e, o faiz ödüyorlar e, yatıran kişilere. Ama bir dönem e, Avrupa ülkelerinde, yani gayri İslami ülkelerde bu bile meydana gelmemiş. Tabi sorulan soru eğer alırsak onu bahsediyor. E, diyor ki ve yu'tune, yu'tune'nin mef'ulü yeni geldi. Fevaide alel emvalil muda'ati fil bunukil ecnebiyyeti. Gayri İslami ülkelerde yatırılan paralara ne veriyorlar? Onlar faiz veriyorlar. Fekâne fi'lul mudi'ine musadimen tamamen lima yuriduhu Ebu Hanife. Diyor ki bu mevzuat hesabı açanlar ve gayri İslami ülkelerdeki bankalara para yatıranların bu yaptığı şey Ebu Hanife'nin kastettiği manaya tamamen zıttır. Amaca tamamen zıttır.
Musadimen tamamen, yani yüzde yüz tamamen aralarında zıtlık vardır. Fehuve yuridul id'afe. Ebu Hanife Hazretleri e, e, harbileri zayıf düşürmek isterken ve fi'lul mudi'ine fihi et-takviyetu. O mevzuat hesabı açıp parasını yatıranlar ise onlara güç kuvvet vermektedir. Üçüncü gerekçe El-İslamu fi risaletihi'l aliye alemiye. İslam işte evrensel mesajı ile la la ya'rifu la yu'rafu et-tefrikatu fi ahkamihi min halalin ve haramin beyne beledin İslamiyyin ve gayri İslamiyyin. İslam o cihan şumul risalesiyle, mesajı ile, mektubu ile dini hükümler hususunda, yani onun dini hükümleri içerisinde helal haramları yapıp yapmama hususunda onun dini hükümleri içerisinde İslami ile gayri İslami ülkeler arasında herhangi bir ayrımın olduğu bilinmemektedir. La la yu'rafu bilinmemektedir. Et-tefrikatu ayırdığı fi ahkamihi hükümleri hususunda min halalin ve haramin, helal haram hükümleri arasında min mine beyaniye beyne beledin İslamiyyin ve gayri İslamiyyin ve la ma'a muslimin ve la gayri muslimin. İster Müslüman olsun ister gayri Müslüman olsun. Hüküm hükümdür. Ve leyse sukkanud duveli gayrul İslamiyetil an mevsufine bi kevnihim harbiyyine ve innema hum muahedune veya muahidune iki şekilde de olabilir. Diyor ki gayri İslami ülkelerde oturan insanlar ve leyse sukkanu ed-duveli ed-duveli gayril İslamiyeti, gayri İslami ülkede oturanlar onlar mevsufine bi kevnihim harbiyyine. Onlara harbi muamelesi yapamayız. Yani onlar harbi değillerdir. Ve innema hum muahidune. Bilakis onlar bizlerle, yani onlar ile bizler arasında bir anlaşma vardır. Ve izâ i'tebernâhum harbiyyîne fil asli alel-ragmi min kevnihim muahidîne. Bizler ile onlar arasında bir muahede, anlaşma olduğu halde buna rağmen bizler onları harbi olarak kabul edersek fe inne vaki'al emri, yani vakaya, vakaya baktığımızda ennena bi idâ'i emvâlina indehum nukavvihim la nud'ifuhum kema tekaddeme. İkinci maddede geçtiği üzere öyle ki bizler onları harbi saysak bile paramızı onların bankalarına yatırarak onları zayıflaştırmıyoruz, onları kuvvetlendiriyoruz. فَمَا يُرِيدُهُ Ebu Hanife huve'l ahzu min emvalihim. İmam Ebu Hanife'nin kastı, bahsettiği mesele Onları yani İmam Ebu Hanife'nin kastının zıttına bir davranış yapmış oluyoruz. Yani فَمَا يُرِيدُهُ Ebu Hanife, İmam Ebu Hanife'nin e, irade ettiği şey neydi? Huvel ahzu min emvalihim. Onların malını almamızdı. Ve emmâ fevaidul vedâi'i fehuve i'tâun la ahzun. Diyor ki e, onların yani bu e, mevzuat hesaplarına yatırdığımız para nedeniyle onlardan faiz almamız aslında bu bir alma değil, bu onlara vermedir. Niye? Çünkü biz onları zaten kuvvetlendiriyoruz. Onlar da bu paranın kazandıklarının cüz'i bir miktarını bize veriyorlar. Aslında biz onlara veriyoruz. Değil ki biz onlardan alıyoruz. Lakin ancak şu var ki ala eyyi halin, ne olursa olsun, ne olursa olsun yecibu ittifakan, ittifakla şu gereklidir. Ahzu hâzihil fevaidi ve ademu terkiha lehum. Diyor ki biz bu faizi onlardan alacağız, onlara bırakmayacağız. Ne yapacağız? Ala en tusrafe lil fukarai. Fakirlere sarf edeceğiz, vereceğiz. Evil masalihil ammeti fil fil biladil islamiyeti. Ee, İslami İslam ülkelerinde e, yani genel insanların maslahatına olan, devletin maslahatına olan yerlerde harcayacağız. Vatandaşın maslahatına olacak şekilde harcayacağız. Ki o da nedir? Min ta'bidi turuki, yolları döşeyeceğiz. Ta'bid yol döşeme. Ve bina'il medarisi vel meşafi, okul ve hastane inşa edeceğiz. Vel infaki ala tullabil ilmi, ilim talebelerine harcayacağız. La en yu'khaze la en ya'khuzel mudi'u ve yadummuha ila malihi. Bu mevzuat hesabı alan, o faizi alan kişi bu parayı alıp kendi malına katamaz. Fehiye malun haramun sebiluhu et-tasadduku bihi. Bu artık haram bir maldır. Bu malı elden sadaka vererek elden çıkarmamız gerekir. Tabi sadaka verdiğimizde biz hayır alıyor muyuz, almıyoruz mu, almıyor muyuz meselesini de yüz otuz dokuzuncu soruda ele almıştık. Devam ediyor Şeyh Vehbe Zuhaylî. وَذَٰلِكَ سَوَاءٌ أَكَانَ الْاِيدَاعُ فِي الْبِلَادِ الْاَجْنَبِيَّةِ اِخْتِيَارِيًّا اَمْ اِضْطِرَارِيًّا. Bu durum, yani bu hesap açma durumu, hani dedi ya faizi onlara bırakmayacağız, alacağız, fakir fukara vereceğiz. Bu durum ister ihtiyari olsun, yani kendi irademizle bunu yapmış olalım, ister başka bir alternatif olmadığı için mecbur kaldığımız için olsun. وَسَوَاءٌ أَكَانَتِ الْبُنُوكُ الرِّبَوِيَّةُ فِي الْبِلَادِ الْاَجْنَبِيَّةِ ذَاتِهَا diyor, ister bu e, faizli bankalar e, bizzat gayri İslami ülkelerde olan bankalar olsun, em leha furu'un fil biladil arabiyyeti vel islamiyeti, ya da bu bankaların, yani gayri İslami ülkelerdeki bankaların bizim ülkemizde, Arap ve İslam ülkelerinde bunların şubeleri olsun ve o şubelerine bu para yatırılmış olsun, hüküm aynıdır.
وَقَدْ كَانَ هَذَا هُوَ الَّذ۪ي اسْتَقَرَّ عَلَيْهِ اِفْتَاءُ الْعَلَّامَةِ الشَّيْخ Mustafa Ezzerka. Bu e, vermiş olduğumuz hüküm, vermiş olduğumuz hüküm Allame Şeyh Mustafa Ezzerka, kendisi Suriyeli meşhur bir alimdir. Yani e, İslam hukukunda özellikle e, muamelat hususunda e, gayet başarılı, gayet e, yani insanların kendisine itibar ettiği bir alimdir. Diyor ki bu söylemiş olduğumuz hüküm e, şeyin de karar kıldığı, şeyin de kabul ettiği görüştür. Fi fetavihi, Fetvalar adlı kitabında kararlaştırdığı görüştür. Haythu innehu lem yuciz lil muslimine ida'u emvalihim fil bunukil ecnebiyyeti illa li daruratin kusva. Kendisi kitabında Müslümanların gayri İslami ülkelerde bulunan bankalara paralarını yatırmamalı, yatırmalarının caiz olmadığını e, belirtmiş kitabında. İlla li daruratin kusva, ancak böyle ciddi bir ihtiyaç varsa, kişi parasını muhafaza edebilmek için ancak o bankaları kullanabiliyorsa öyle yapabilir. وَلَا سِيَّمَا بَعْدَ قِيَامِ الْمَصَارِفِ الْإِسْلَامِيَّةِ فِي كُلِّ مَكَانٍ. Özellikle de özellikle de birçok ülkede, birçok yerde artık İslami bankaların alternatif, İslami bankalar bir alternatif olarak vardır. Katılım bankaları bir alternatif olarak vardır. Eğer böyle alternatifler varsa zaten asla o bankalara para yatırmak caiz değildir. وَقَالَ الشَّيْخ rahimehullahu eydan. Şeyh Mustafa Ezzerka ayrıca şunları ekledi. يَجُوزُ لِلْمُسْلِمِ عَلَى رَأْيِ Ebi Hanife en يَأْخُذَ الرِّبَا مِنَ الْحَرْبِيِّينَ بِرِضَاهُمْ دُونَ خِيَانَةٍ مِنْهُ. Ve yine Ebu Hanife'nin görüşüne dayanarak Müslüman kimse harbilerden onların rızası ile, yani onları aldatmadan, kandırmadan, yani bir Müslümana yakışacak şekilde, yani bir Müslümana yakışmayan davranışlar içerisine girmeden harbi olan kişilerden faiz alabilir. Tabi harbi kim harbidir kim değildir onu bizler zaten ele aldık. وَلَا يَجُوزُ اَنْ يُعْطِيَهُمْ اِيَّاهُ. Müslüman asla onlara faiz ödemesi yapmamalı. وَهَذَا دَلِيلٌ عَلَى أَنَّهُ لَا يَجُوزُ إِيدَاعُ الْمُسْلِمِ أَمْوَالَهُ فِي الْبِلَادِ الْاَجْنَبِيَّةِ. E, bu durum da zaten neye delildir? Bir Müslümanın gayri İslami ülkelere parasını yatırmasının caiz olmadığının delilidir. وَلَا اَنْ يَقْتَرِدَ بِفَائِدَةٍ وَيُعْطِيَهُمْ اِيَّاهَا. Ve bir de onlardan faiz, yani onlardan kredi alıp, en yaktaride onlardan kredi alıp onlara faiz ödemelerinin caiz olmamasının delilidir. Çünkü diyor ki Müslüman alan olmalı, veren asla olmamalı. Kıymetli arkadaşlar, bu Mesele gerçekten önemli bir meseleydi. Klasik e, kaynaklarımızda bu husus ele alınırken e, o zamanın şartlarını göz önünde bulundurarak e, ele alınıyor. Yani zaten o zaman ya harbi vardı ya harbi olmayan vardı. Ya da kendisiyle anlaşma içerisinde olduğumuz ülkeler vardı. Yalnız günümüz dünyasında sistem, düzen tamamen değişmiştir. Şeyh Vehbe Zuheyli bir soruya yanıt verdi. Yalnız bu soru küçük bir risale gibiydi. Yani bu soruya verdiği cevap küçük bir risale hükmündeydi. Ve çok güzel bir şekilde bu meseleyi Mustafa Ezzerka'dan da alıntıda bulundu, bulunarak izah etti. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.